Seksist ne demek?
Bilmiyorum.
Seks kalmaya olan bir şey ya.
Eşcinsellerle ilgili bir şey olabileceğini düşünüyorum veya cinsel bir hayatla ilgili. Yani tam bilmiyorum anlamını. İnşallah öğreneceğiz.
Abi ses bilmiyorum yani, hayırlısı olsun, bilmiyorum yani ben fazla iyi.
Abi tek seks lafını anladım, başka hiçbir şey anlamadım abi.
Sek biliyorsunuz arı, temiz demektir yani, değil mi? Katıksız. Siz katıksız gel, gel karşıma diyor.
Şu cinsiyet ayrımcılığı mıydı? Öyle bir şeydi.
Cinsiyetçi diye genel olarak bir şey yapabiliriz.
Cinsiyet ayrımı yok. Mesela gaylardan, lezbiyenlerden mi falan bahsediyorsunuz?
Pazarda kadına sen seksist misin desem hani bana döver beni yani, kaçarım bayağı bir. Pazarcıya desem zaten demem, cesaret edemeyiz.
Ya şimdi seksist. Yani duydum o kadar yani.
Kadınların sürekli işte kadın bunu yapmamalıdır, kadın kahkaha atmamalıdır, kadın sokakta şöyle yürümelidir şeklindeki politikaların ben seksist olduğunu düşünüyorum.
Seksist cins, kadın erkek arasında ayrımcılık yapan insana denir.
Kız kardeşimden biliyorum yani, gece vakti dışarı çıkmasına izin vermeyiz. Kız olduğu için.
Vallahi duymadım. Seksle ilgili bir şey olsa gerek.
Seks isteksizlik mi? Vallahi ilk defa duyuyorum yani. Bir şey dediğin istense ama o şey bu işte ilk defa duydum yani.
Cinsiyet ayrımcılığı yapmak, erkeklerin mesela kadınlara karşı kendileri daha üstün görme olarak söylenebilir. Kadın da olsa erkek de olsa hepimiz eşitiz.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz. Geçmiş videolar ise hemen burada. Videolarımızın altına yorum bırakmayı unutmayın. Ve daha fazlası için listelist.com'u ziyaret edin. Hoşçakalın.